Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugünkü videomuzda mid lane'de mikro ve makro game anlamında öğretici yapacağız abi. Uzun süredir beklenen video diyebiliriz. Koridoru kazandıktan sonraki aşamayı göstereceğim sizlere. Taşıtan taktikler hakkında bilgiler vereceğim. Düşük liglerden kesinlikle bunları yaparak çıkabilirsiniz abi. Bu videoya sizlerden bin like bekliyorum. Ayrıyetten bayrama özel yüz bin R P çekilişi başlattık. Garen for Win, Cinch Design, Monsieur Efe ve Troll Time T V ile birlikte gerçekleştiriyoruz. Katılmanız için açıklama kısmına link bırakıyorum. Gleam linkine gidip şartları yerine getirip çekilişe katılabilirsiniz. yüz yetmiş beş kişiye R P dağıtacağız abi. Kaçırmayın derim. Karşımızda LeBlanc var. Girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Musibet iksiri tercih ediyoruz. Lane'de uzun süre kalmak, daha fazla takasa girmek için. Musibet iksiri olmazsa olmazımız ve onu güçlendiren, e, buradaki, e, zaman büken karışım ürünü. Kemik ürünler şu an bu diyebiliriz. Karşımızda A P suikastçı, burst damage yüksek olan bir şampiyon var. Bizim counter'larımız arasında yer alıyor. İlk üç level'da E W Q. Direkt gidişat bu şekilde. Onun haricinde karşımızdaki oyuncu bu şekilde W'sunu kullandığında ve minyonumuza son vuruş atmaya geldiğinde oynayabiliriz. Mesela o şu ana kadar bize hiç vurmadı. Çok pasif oynadı burada. Aslında birçok açık verdik ama bunu değerlendirmedi. Bakın biz ona hemen, e, gerekli cevabı verdik. Kesinlikle lane'de agresif, rakibinizi dürtmeye yönelik oynayın. Koridoru kazanmaya çalışın abi. Potlarını içirtin. Potları bittikten sonra dövdüğünüz kârdır ve artık kill alabilirsiniz. Düşük ligde birçok kişi nerede, ne zaman ne yapması gerektiğini bilmiyor. Ee, ne zaman rakibi dürtmesi gerektiğini. Şöyle bir tane Ignite, e, <laughs> oto alayım. Bu arada Ignite'ı atamadım. Benim D L F'nin yerleri karışık. Şuradan ayar yaptım hemen. E, onları değiştirmeyi unutmuşum. Kill aldık. Koridoru pushladık. İki duvar arasına totem. Bak kill aldıktan sonra birçok kişi lane pushlamıyor. Veya lane pushladıktan sonra buraya totem bırakmıyor. Bunlar çok değerli şeyler. Aramıza yeni katılan arkadaşlar için ise kendimi tanıtayım. Sezon beşten beri Challenger'ım, Swain dünya birincisiyim. Geçtiğimiz seneyi dokuz yüz elli puan bitirdim. Bu senede iki tane Challenger hesabım var abi. İlk eşya olarak asırlık sopa alacağız. Asırlık bize burada can, mana ve A P veriyor. Ve her dakika bunlar katlanarak, e, gücümüzü arttırıyor. Tekrar koridora geldiğimizde rakibimize şöyle bir E tutturmamız <laughs> çok iyi oldu. E, kıl payı minyonların arasından sıyrılıp o E'yi tutturabildik. Koridoru pushladı. Ve benim jungle'ım zor durumda ama LeBlanc orayı görmüyor. Görüyor musun? Mesela LeBlanc körü körüne burada bana fokuslanmış adeta. Map kontrolü çok zayıf abi. Evet, E'sini de kaybetti. Oradan geriye dönmek isteyecektir bence. Ben şöyle şuna vuracağım. Tamamdır. Burada LeBlanc kill'i alındı. Koridorumuza geri dönebiliriz. L B orayı daha erken görseydi Hecarim'le birlikte kesebilirdi bak. Lane'e ne kadar fokuslanıyorsan map'e de o kadar fokuslanman lazım. Bir gözün lane'de, bir gözün map'te olması gerekiyor.
Koridorda çok fazla beni dövebilirdi ama bunu yapmadı. Hep farm odaklı oynadı. Dediğim gibi lane'de agresif rakibinizi dürtmeniz lazım ve ona farm kaybettirmeniz gerekiyor. Bakın şimdi LeBlanc öldü, biz burayı pushladık ve farm kaybedecek. Çocuk beş level kaldı, biz altı olduk. Kuleden hemen bir tane barikat aldık. Bu da güzel bir şey. Hemen e, üstümüzde kontrol ward'u varsa bunu bırakmaya özen gösterelim ki olsun da yani. Kontrol ward'u almadan base'den çıkmayın yeriniz ve paranız varsa. Genellikle kontrol ward'unu bu aşamalarda oraya bırakıyoruz. Birazcık paramız birikti. Koridoru pushlayıp base atmamız lazım. Burada düşük ligde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi ise üstünüzde para varken böyle e, rakibiniz base'den gelmişken kesinlikle savaşmamalısınız. Çıkın base atın, resetlenin, gelin abi. Eşyalarınızı alın, rakibinizin önüne geçin. Bir de base atarken araba wave'inde base atmaya özen gösterin. Rakip burayı pushlayamaz ve siz koridora rahat bir şekilde yetişirsiniz. Genellikle kullandığımız kombomuz E. Adamın önüne W, çekeceğimiz yere W. Ardından bir saniye sonra çekiyoruz ve Q, E, W, pasif Q. Bu adımları uyguluyoruz kombomuzda. Ve zaten E'yi tutturmamızla birlikte pasifle çektiğimizde Tayf geliyor. W'nun tutmasıyla Tayf geliyor. İki tane Tayf. Şu an dokuz tane Tayf'ımız olmuş bakın. Gayet güzel. Bu zaten ilerleyen dakikalarda daha da artacak. Tayf'lar bize şu an kırk beş can sağlıyor. Her biri beş. Onun dışında ultiye bastığımız zamansa iki katını sağlıyor. Burada koşu yoluna W atmak istiyorum. Onu yemek istemeyecekse de E'mi yer. Çeker Q atarım, Ignite'ı atarım, keserim. Gayet güzel. Burada top lane'e fokuslanmış. Hiç e, Space'e veya F bire basıp kendini görmedi burada. Yani Space veya F biri kullanmadı abi. Evet, yeteneklerine geri dönemediği için şöyle bir E atsam, çeksem, pasifini aldık. Bence arkaya kaçabilir. Yani o sayıda kaçtı. Hemen sağ tıklayıp çekelim Q ile derken <laughs> Drake vurdu ve ona kaldı. Tamam, buradan Drake'i de alalım. Bu arada birçok kişi şey sanıyor. Swain E'si ile falan e, çekiyor rakibi sanıyor. E'si ile çekmiyor arkadaşlar. Sabitlenen birimleri pasifinizin özelliğidir bu. Sağ tıklayıp çekersiniz. Bak mesela Pyke zıplattı. Kitle kontrole maruz kaldı rakip ve çektik. Mesela Rammus da şu an e, bir taunt yaptı, bir stun gerçekleştirdi ama pasifim cooldown'da olduğu için rakibi çekemedik. Yani çekmenizin de bir cooldown'u var tabii. Şu an dokuz saniye falan olması lazım. İleride altı saniyelere kadar düşüyor bu. Sağ tıkladığımız her bir birim bizden hasar yiyor bu arada. Ben sağ tıklayarak çok fazla kill aldım. Late game'de iki yüz elli üç yüz kadar falan vurduğunu biliyorum yani. Şu an her bir tayf canımızı manamızı yeniliyor ve kalıcı olarak canımızı da arttırıyor. E W, bak görünmeyen yerden E'yi koydum, duvarın arkasındaydım, yerimizi bilmiyordu. Hemen full komboyu orada tamamladım, göstermiş oldum bir yandan da. LeBlanc ilk defa agresif yaptı bize doğru. Dakika dokuzda. Ee, normalde bunu full yapması lazımdı. Koridor boyunca full bizi dövmesi gerekiyordu. Bu kadar mobil bir şampiyonun bizi hiç dövmemesi ayrı bir olay yani. W'dan slow yedi. Rammus belki yetişir. Yetişemeyecek.
Şöyle bir E kullanmak istiyorum. Full agresif yapıyor. Kontrolsüz agresiflik bu. Ee, bayağı da yavaş yaptı yani bunu. Çok hızlı yapsaydı belki alabilirdi. Yapacağınız komboyu saniyeler içerisinde yapmanız lazım abi. Karşınızdaki oyuncunun asla bunu düşünmesine fırsat vermeyin. Sizin ne yapacağınızı bilmeden direkt kombonuzu çıkartmanız lazım. Ben mesela ne yapıyorum? E'yi tutturduğum gibi W pasif Q. Bitti. Mesela şöyle de bir örnek vereyim. Ee, Silver bir arkadaşım vardı. Benim yakın bir arkadaşım. Ya senelerdir Silver'daydı. Bana oyunu öğretir misin kanka falan yaptı. Gittim abi evinde laptopla birlikte oyun oynuyoruz. Kanka diyorum neden bu komboyu bu kadar geç yapıyorsun falan mesela. Adı da Berat. Belki izliyordur şu an. E, üç saniyede falan komboyu çıkartıyor. Bak dedim Salk şimdi komboyu gör dedim. bir saniyede yaptığı komboyu yapabiliyorum abi. Parmakların hızlı olması lazım kanka diyorum yani. Bu parmaklar hızlı olacak. Çatır çutur o komboyu çıkartacaksın. Komboyu çıkarttıktan sonra map'e bakacaksın. Rakip jungle'ı güzel okuyacaksın. Rakipten hit yemeyeceksin. Bunlar çok önemli şeyler. Koridoru pushladım. Hemen bot lane'e roam'a çıkıyorum. LeBlanc roam'a çıktı ama güçsüz yani. Şu an sıfır dört gidiyor. Orada pek de bir şey yapamayacaktır. Birazcık bizim bot lane yani salsaydı salardı. Agresif yapmak istedi. Bak Jhin de mesela map'i okumuyor. Ben nereden beridir yürüyorum yani. Şurada ultiyi patlatalım. Buna düz vuruş atalım. Bakın bunu yedim ama hiç sorun değil. Q flash animasyon iptali. Ignite atmak istemiyorum. Flash'ı yoktur sanırım. Tamam. Gayet güzel abi. Hani düşük liglerde yapılması gereken en büyük şey koridoru bu şekilde oynadıktan sonra kesinlikle sağa sola yardıma koşmayı unutmayın. Çünkü çok hatalı oynuyorlar abi, gördün yani adam map'e bakmıyor. Şu an Silver Gold Elo'dayız. Silver Gold'daki birisi bile bu şekilde map kontrolü yoksa yani bu hataları kesinlikle göz ardı etmeyin. Rakibinizi sürekli böyle dövmeye çalışın. Sağdan soldan kill toplamaya çalışın. Kimisi var mesela bu şekilde koridoru kazanıyor, hala kulesine vurmaya devam ediyor. Yanlış. Pushladıktan sonra hemen roam'a çık. Takım arkadaşlarını öne geçir. Rakip takımı tilt et. Buraya kadar izleyip hala like atmayanlar, yorum atmayanlar varsa üzülürüm. iki saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Yorumda da yazacak bir şeyiniz yoksa kalp bırakırsanız çok mutlu olurum abi. Bu tarz öğretici videoların devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Daha aklıma gelmeyen bir dünya şey var abi. Bunları ileriki videolarda hep yeni gelen arkadaşlara veya eskilere böyle hatırlatma açısından anlatmak istiyorum. Şimdi burada tekrar koridoru pushladım. Bu sefer barikatı alayım. Barikatları alalım da çıkalım sağa sola. Hecarim dolaşıyor. Hecarim'i bence burada yakalarız diye düşünüyorum. Şuradan şöyle geçsem. Tam kafasını atlamayalım. Şimdi hızlı koşar falan kaçar. O zaman şu çalıda falan büyük ihtimalle ya da bot lane'e koşuyor. Ben şu saçar tohumla hemen bu bot lane'e koşsam. Bak sürekli hiç bota bakmadım bile abi. Tıklayıp botu açmadım. Böyle map'ten takip ediyorum. Rakip bot lane'in e, hangi side'da olduğunu. Bak dipten Q ile tek attık. Onu görürsek çek dipten Q, bu da tek yedi. Bak şimdi Q'nun gelmesini bekleyelim. Buna da tek atalım.
Oho, bu durmuyor yerinde. Şöyle bir Q. Tamam, bunu ignite salalım şimdi kaçmasın. Vayne gelmiş gerçi oradan. Hemen şöyle farmların arasından E W. Bakın o E mesela rakibe değmeyecekti. Ama neyin sayesinde değdi? İksir Q bir tane daha düz salarsam ölecek. Salamadık. Büyük ihtimalle o canla o kill kaçacak. Hiç sıkıntı yok. Hemen koridorumuza geri dönelim. Bu şekilde E atarsanız farmların arasından farma tutacağı için dağılacaktır ve rakibe de çarpacaktır. Buna dikkat etmek lazım. E'nizi kullanırken en arka mesafeden böyle farmların arasından falan atmanız çok tatlı olur. Tekrardan seriden koridoru pushladım. Koridoru pushlayıp sürekli wave kaybettiriyorum. Bakın karşımdaki oyuncuya birazdan dört level fark atacağım. Bu wave'i de bu şekilde bırakmanız sizin için zararınıza olur. Rakip takıma doğru slow push halinde. Eğer burayı freezelerlerse mesela ben bir dünya wave kaybederim. Ardından e, karşımızdaki oyuncularsa bir dünya X kasar. Oyuna geri dönüş sağlayabilir. Bu koridorları bu şekilde bırakmıyoruz. Pushluyoruz, base atıyoruz. Tabii öleceğinizi düşünüyorsanız salın. Ben şu an çok öndeyim. Zhonya ultim var. Öleceğimi sanmıyorum. bir ve üç, bir ve dört atabilirim diye buralarda takıldım. Oruçluyum bu arada abi. Sürçülisan edersen falan kusuruma bakmayın. Elimden geldiği kadarıyla dilim döndüğünce burada bilgilerimi paylaşmaya çalışıyorum ki bulunduğunuz liglerden çıkın istiyorum. Abi şu an dakika on beşte bir dünya itemimiz oldu. Rammus bir arayış içerisinde. Bak sürekli map'i takip ediyorum. F tuşlarıyla bu şekilde arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Onun dışında zaten bir gözünüz map'te olacak demiştim. Rammus onu yakaladığı gibi hemen deneriz. E, çek, dipten Q. Ultisini bastığı için tek yemedi. Ultiyi açalım. Eğer bize burada devam ederlerse hiç problem değil. Daha Zhonya'mız var. Zhonya'ya basarsak canımız fullenir. Şöyle bir E atacağım. R Q yapalım. Tam R'yi patlatmaya gerek yok. E, diğerleri tek yemeyeceği için patlatmak <laughs> istemedim orada. Burada sıkıntılar var. Kafama bir W bırakacağım. Arkasından dipten Q. Şöyle de bir E. Tamam, Zhonya'yı basalım. Riske atmayalım istiyorum. Eğer onu yakalarlarsa oynarım. Çekerse hop çektik Q. Bak Rammus orada taunt attı. Pasifle çekip Q atarsın. Çektiğin için dibine gelir ve daha fazla hasar yer. Ayrıyetten sen tayf kazanırsın, canın manan yenilenir. Bak canım kaçtı, şimdi kaç. Mikro game'de bunlara dikkat ediyoruz. Koridorda ilk beş on dakika. Direkt koridoru kazanıyoruz. Arkasından dakika onlardan sonra böyle oyun makro game'e dönüyor. Ne yaptık? Drake'i aldık. Kendi takım arkadaşlarımıza roam'a çıkıp onları öne geçirdik. Rakip takımı tilt ettik. Bir dünya olay var abi. Aslında çok basit. Bunları uygularsanız her maç deli gibi lig atlayabilirsiniz. Buralardan çıkabilirsiniz. Ama en başlarda zorlanabilirsiniz. Bunun için de birazcık böyle oyun oynamanız lazım. Günde minimum beş on maç atıp elinizi full sıcak tutmanız gerekiyor. Hata yaptıkça ah bak diyeceksin. Burada öldüm. Şu hatayı şu hatayı yaptım. Bu yüzden öldüm. Kesinlikle solo queue'da takım arkadaşlarınıza güvenmeyin abi. He, jungle'ım geliyor. Hadi gideyim dive atayım veya gireyim e, tüm yeteneklerimi kafasına fırlatayım. Yok. Düşük liglerde oynarken kimseye güvenmeyeceksiniz. Kendi oyun stilinizi sergileyin burada. Kendinize güveniyorsanız bir şeyler yapmanız lazım. Çünkü o arkadaşlar o hataları yaptıkları için orada kaldılar. Eğer siz hatalarınızı biliyorsanız o hataları yapmayın ve seri seri lig atlamaya bakın derim. Koridordayım. E, Blue buff'ım var. Bunu kullanabiliriz. Hemen seriden pushluyorum. Bu arada büyük ihtimalle beşi de bana oynayacaktır şu an.
Evet, şu an hepsi bana geliyor. Şöyle E'ler atacağım. Arkada öncelikle onları sabitleyelim. Şuna Ignite. Tamam, o öldü zaten. Burada dipten Q. Burada bana saldırmak istemiyorlar. Bunu sanırım Pyke alır. Ben şöyle sabitleyeyim. Pyke kessin onu. Pyke'a daha fazla nasıl yardım edebilirim? R Q. Tamam. <laughs> Kesememiş. Biz alalım. Bak dediğim buydu mesela. Orada e, Try'nin bir canı vardı. Pyke mesela Ignite'ı falan varken atmamış sanırım. Dikkat etmek lazım böyle şeylere. O kill kaçabilirdi. Sıkıntı olmasın. E W Q. Bak hem tayflarımı aldım hem deli gibi hasar bıraktık ki e, M R'ı olan böyle tank bir Leona. Şöyle E. Çekeceğim. Leona'nın canı daha az. Leona'yı oynamak istiyorum. Ya galiba burada Jhin'e vursaydım Jhin'i teklerdim ya. <laughs> Şöyle bak bak görüyor musun? Ne kadar şey oynuyor, hatalı oynuyor. Bizi burada okuması lazım. Swain çok güçlü. Ben neden ona zonluyorum? Bunları falan çok dikkat etmesi gerekiyor. Karşınızdaki oyuncu sizden iki level, üç level öndeyse asla savaşmayın. Arkada safe bir şekilde farm yapmaya çalışın kulenizin altında falan. Bırakın onun hata yapmasını bekleyin. Birazcık böyle kazanmışlık hissiyatına kapılıp belki size dive atar ve e, işte üzerindeki shutdown'ı alıp oyuna comeback atarsınız falan gibisinden. Bunları sürekli okumanız lazım abi. Ya tabii bu tarz çok fazla ince detay var. Bunları hep ileriki videolarda böyle sizlere aktaracağım, öğretici videolarda. Şu an mesela ben güle oynaya o kadar tryhard oynamadan on dört sıfır sekiz oynadım. Bu kadarcık da farm yapabilmişiz. Eminim ki sizler daha iyisini yapabilirsiniz tryhard oynarsanız. Tek yapmanız gereken şey birazcık oyuna fokuslanmak abi. Bak, döneceği yere orada salladım. Rakibinizin hamlesini bilmeniz gerekiyor. Ardından e, hatalarını okuyun ve hatalarını cezalandırın rakibinizin. Şöyle E, çekelim Q. Bu beni içeriye instekleyebilir. Bunları falan okuyacaksın hep mesela. Ultiyi açacağım. Kule altında savaşabilirim. Zhonya'm var, çok güçlüyüm. Koşuluna bir W bırakacağım. E bırakacağım ve çekeceğim. Bak orada erken çektiğim için W yemedi ama hiç problem değil. Zaten hasarımız çok yüksek. Burada beni alamaz. Aramızda iki level fark var. Ve daha Zhonya'm var. Bak birazcık e, dalga geçiyoruz burada. <laughs> Basalım Zhonya'ya. K D A'yı bozmayalım. yirmi altı K D A ile bu maçı sonlandıralım abi şurada. G G. Atılan hasarlara, alınan hasarlara hep birlikte bir göz atalım. Abi gördüğünüz gibi Silver iki idik. Tek başımıza girmiştik. Şöyle bir bakalım. Maksimum hasarı atmışız. Ve bizim takımda en fazla tanklayan olmuşuz. Çok fazla kişi bize vuramadığı için burada, e, daha fazla tanklayamamışız. Ama gayet kafi. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Video like atarsanız sevinirim ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ayrıyetten kemik kitle çana tıklayıp bildirimleri açalım abi. Zile tıklayalım. Oradaki tümünü işaretleyelim. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun abi. Kendinize çok iyi bakın. Adamsınız be. Bay bay.